Yasir bavuldan bayağı şikayet etti.
Ne olur markete gidelim.
Ben çok şikayetçiyim kanka bavuldan.
Bir şeyler yiyelim.
Kanka bavulla girmeyeceğiz markete.
Deniz eldiveniyle telefon kullanamıyor.
Lan salak mısın? 2 saat boyunca aç mı kalacağız? Yaprak yemiş elma. Bugün elma harbi yaprak yiyecek.
Evet, yaprak yemiş elma.
Kanka nerede ne oynuyor?
Kanka en üstte melek gibi bir şey var ya, görüyor musun?
Şu mu melek?
Oranın sağında ve solunda havariler gelip selam veriyor. Halk selamlıyor. He.
Evet, Prag şehir merkezindeyiz.
Tamam atarım.
Burada deniz var. Burada kiliseler var. Burada da her saat başı öten ve havarilerin çıkıp halkı selamladığı bir kilise var yine. Şu tarafında. Korku evine geldik.
Okey, Ne ya? Beyler hepsi deneyim ya. Hepsi deneyim.
Experience kanka. Oğlum adam ama bayağı krallık yaptı.
Kanka bence dünyanın en bomboş şeyi orası.
İki beleş. Bence de hiç turist yok kanka.
Adam 5 liraya salacak yani.
What was it like in Prague? Kanka bundan sonra Prag vlog çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaprak Yemiş Elma ekibi olarak kazandığımız paralarla Prag'a geldik.
Bir an yaprağı yediğini zannettim gerçekten.
Ve geziyoruz.
100. Ben Paris'i de gezdim. Ha, anlarsın.
Ha,
Mid bir şehir
Anlarsın.
anlarsın ya.
Paris yani anlarsınız ya.
Anlarsın.
Anlarsın ya.
Bence Paris'ten güzel bir
Felsefi olarak buyurun ya.
Bence Koç Üniversitesi daha iyi.
ambiyansı var.
Ben olsam Koç Üniversitesi.
Ya siktir git ya.
Ya şuradaki bak şurayı gösterirsiniz. Şu üniversite mi?
Az önce dedim ki keşke şu üniversitede okuyup her gün burada takılsam.
Şu üniversite mi?
Allah'ın vizyonsuzu Kadir Kaan Erbaş dedi ki ya ne yapacağım burada her gün?
Ben de Koç'tayım. Bence de öyle. Sapık gibi çekiyoruz ama göstermeden çekiyorum.
Manzarayı çekiyor gibi.
Manzarayı çekiyorum. Ama burada fine dining yapacağız yarın. Yapacağız Kadir.
Video mu şu an?
Evet.
Buranın var ya neyi varsa yiyeceğiz.
Kanka çok güzel duruyor video var ya. Çok iyi vlog olacak.
Ama çok
Oğlum Marina restoranı iki para gösteriyor bu arada.
Şu an vlogun başlangıcı. Şimdi yaptığımızı anlatsana Deniz bugün.
Marina Restoran.
Video çekmeden önce.
Bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün Prag'a indik. Sonra bir hemen exchange office'e gittik.
Oğlum 370 KC vermişler.
Bir eurolarımızı bozdurduk. Hemen Çek kronu aldık.
Tıkanından.
Sonra gittik biraz gezdik. Dünyanın en mid pizzacısında, İtalyan pizzeriyasında.
400 lira verdik.
Pizzası falan değil
Ama Kadir
Kanka güzeldi
kanka.
öneriyor onu.
bu arada.
Kadir çok beğendi.
Ya 400 lira bayıldık kişi başı
Güzeldi.
Evet.
ve yani
Kocaman bir pizza yedik.
Kocaman pizza
kocaman bir pizza yedik ama full hamur.
Lezzetliydi.
3'te 2'si hamur ama Kadir bayağı sevdi, hiçbir hamur
Full hamur, full hamur.
Kanka bu
Mekan iyiydi.
yemedi.
arada ben de Kadir hak veriyorum. O cacıklı olanı güzeldi.
Bak gençler gençler nasıl bak.
Cacıklı olan bayağı güzeldi.
Türkiye gençlerini bir çek.
Oğlum masadan jambon oldu bir şey yapıyor çok.
Kanka bu arada şakasız yarın biz oradayız ha. Yarın şurada fine dining yapıyoruz.
Peki şu elemanlar baksa bir anda bu kamerayla bu 4 orospu çocuğu neyi
<laughs>
Harbi ayıp olsun.
çekiyor deseler kanka?
Kanka sorun değil, Türküz.
Ne diyorsun oğlum?
Rahatsızlık verebiliriz.
Neyse Airbnb'mizi de çekeceğiz.
<laughs>
Tam entele benzemiyor.
Şimdi de Charles Bridge'e gideceğiz. Burada son gece sokak lambacısı varmış.
Bak gel.
Gidiyormuş adam şu sokak lambalarını tek tek eliyle yakıyormuş.
Böyle mi giyiniyor ama?
Öyle yani. Arkadaşlar sonra görüşürüz.
Eşofman
Arkadaşlar bugün birlikte geziyoruz.
Yanımızda neydi bu? Visual.
Kanka AR işte.
Visual reality.
AI gözlük takmışlar ve izliyorlar.
VR.
Bir şeyleri izliyor.
Virtual reality.
Visual Reality.
Vay be kanka.
Virtual reality.
Virtual reality.
Ha, Virtual Reality gözlükleri takmış.
Ve bir daha söyleyin hatta daha iyi olsa ben söyledim
Virtual.
Virtual Reality.
ya.
Virtual reality. Lütfen correct pronunciation.
Bu adamların öyle.
Ben şimdi hazırlığı geçtiğim için.
<laughs>
Ben de 79'a geçtim lütfen.
Aramızda iki irregular var. Bir de Kürt.
Ya.
Arkadaşlar şimdi Charles Bridge'e geldik şurada.
Ya.
Charles Bridge.
Arkamızı da göster.
Arkam burası Charles Bridge.
Şuraları oğlum, binaları göster.
That one.
Barok mimarisi hepsi.
Ya oğlum neresi?
Barok mimarisi buralara.
Durun şöyle göstereyim.
Beni de göster.
Neresi Deniz burası?
Barok.
Wong Wong.
Barok.
Bong Bong Pat Pat Kulesi.
Yarok.
Pat Pat Kulesi.
Bu da Pat Pat Kulesi. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Pat Pat Kulesi 2. Bunda konser oluyor ama.
Burası Sexy Beach Kulesi.
Pardon, bunda konser oluyor.
Burası ne kulesi Deniz?
Big ass, fat ass kulesi.
Burası da Charles
Ondan da olabilir.
Bu Turabi'nin yaptığı yeni şey.
Bridge.
Bir şey diyeceğim.
Kadir hiç kameraya çıkmadığından şikayet ediyordu. Kadir kameraya bak. Tamam. Heykel var.
Bunların tarihine gerek var mı zaten?
Torture Museum'a gideceğiz birazdan.
Yok, gitmeyeceğiz.
Biz şu lamba, gördüğünüz lambaların hepsini bir tane yaşlı adam şey yapıyormuş.
Denizin kolpası aga.
Denizin kolpası yine.
<laughs>
<laughs> Neymiş? Son ışık bükücü.
Son
Son avatar.
<laughs>
Dünyadaki son avatar.
Buradaki ışıkları her sabah yakıyormuş.
her sabah yakıyor değil mi?
Evet, sabah yakıyor ama.
Ben etrafa bak.
Yani çok hızlı gidiyoruz bu arada.
Yeri inceleme, olay yeri inceleme.
Musa. Kanka Peygamber Musa geri döndü. Deniz yer.
Suyu...
Ya da baraj da olabilir ama emin değilim yani.
Kanka Kızıldeniz falan değil ama <laughs> bıraktaki nehir yerinde.
<laughs> Kanka zaten onu yanlış geçirmişler kaynaklar.
Evet.
Aslında ki bu neymiş?
Baraj yerine Musa yarıyor aga.
Şurada da Margarita heykeli var. Pizzadan çalmışlar.
Yok Margarita.
Olur, ben de bir gidiyorum.
Tamam dur gel. Çektik.
Kadir Hristiyan oldu.
Sen hiçbir şey hissetmiyorsun ki.
Ya harbi Kadir ya.
Hissetmeden dokunmanın anlamı yok.
Hissederek yapman lazım.
Hristiyan olmayı hissedeceksin.
Değil mi?
Ben hiç
Burada İsa'nın ruhuyla bağlantı kurduğunu LinkedIn. LinkedIn'e İsa'yı ekledik şu an.
İsa ile LinkedIn.
İsrail LinkedIn.
Böyle ekleşiyorsun kanka.
ilahi bir şey
Networking dediğimiz şey bu işte.
Hi, I like to connect. <laughs> I am open to work.
Tesla'ymış.
Yusuf inanmadı. O gece lambacısı Nikola Tesla. Adam diye elektrik atıyor, öyle yakıyor.
Sanki çekiyor galiba.
Yusuf hala gaz lambası falan
Hayır oğlum.
İnanmıyorum hala.
sanıyor bunu.
Hala inanmıyorum. Hala inanmıyorum.
Bence ne oluyor biliyor musun bak.
okunuyor olamaz.
Elinde bir demir var tamam bak. Şurada bir çengel bir şey var ya. Kesin o çengeli takıyor, çekiyor, kapanıyor veya açılıyor.
Ya adam
Ya oğlum
Evet şu işte.
beyler yapsana
Ya adam hasta olursa böyle.
Bak.
Deniz çeksene.
Kanka buradan atlarım ama.
Hasta olsa açılmıyor kanka.
<laughs> Onu da çekecek misin?
<laughs> Çekelim.
Hasta olsa kapalı.
Tekrar deal'ı söyler misin?
Yusuf <laughs> adam az önce bana 15 kron teklif etti. Bir 16 kron değil mi?
Take it or leave it man. <laughs> Take it or leave it.
Dokundu buraya. HIV kaptı.
Kanka HIV zaten HIV.
Salak bütün Prag ziyaret eden her insan oraya dokunuyor. Salak gitti dokundu, diyor ki beyler dokununca şansım.
Ben de dokundum. Ben de dokundum.
Ya <laughs> oğlum senin yüzünden. Ya akşam yemeği yok, aç değilim ben.
Ha ben şans.
Marketten atıştırdım.
Şurası Prague Castle.
Yok ya, yeriz bence ya.
Buraya gideceğiz bir daha yarın.
Bugün mü diyorsun?
Bugün de yeriz, bugün de yeriz yani.
Prague Castle'a. Ne yiyeceğiz?
Bir şey diyecek.
Market kapanmış mıdır?
Bak kalamamıştır da yani.
22'de kapanıyor.
Okey.
Bence bir şey yerdik yani.
Şu an ben aç değilim ya.
Ya o zaman
Manzara çok güzel. Bizimkiler önden yürüyor. Şu an Charles Bridge'den ineceğiz birazdan. Deniz fotoğraf çekiyor. Bayağı güzel.
Bence burada güzel kahve yok.
Dünyanın en kötüsü 3 kaderin içtiği.
ya bir yere oturamıyor.
Harbiden şey hissettiriyor. 1600'ler vibe'ı veriyor.
Şimdi ünlü bir monument'ın karşısındayız.
Adamda eşek var, şuna baksana.
Oğlum kesmişler abi elemanlarını ya.
Uzunluk okey mi?
Uzun ince geliyor.
Bir
Onu bırak şimdi bak. Bu Kafka'nın bu galiba.
Aa bu da mı dönüyor lan? Kafkanın kafası da mı?
Hayır, dönmüyor bu. Dönmüyor. Aslında bu da verdiğimiz dönüyor dönüyor lan.
Saçma sapan şeyler.
Dönüyor lan, bu da dönüyor.
Heykeller.
Bu da dönüyor galiba.
Kanka bu dönse şunları yırtar ama.
Ama bir yerde dönüyor demişlerdi.
Kireçleri yırtar. Kanka Kafka'nın oğlum <laughs> ayağı işiyor.
Ayağına işiyor ama.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Bu işe yarıyor.
Ayağına işiyor. <laughs> Bunun çişi gelmemiş. Az önce parlamento binasının yanından geçtik şurada.
Ama çok korkunç şu an sokaklarda kimsecikler yok.
Arkamızdan naber müdür geldi.
Evet, Naber müdür geldi. Sonra Kadir'in bağcığı açıldı, bayağı korktuk falan filan bir şey.
Şu arkada bak. Kadir nasıl hissettin bağcı açılınca?
Botlarım hakkında korkuya kapıldım.
<laughs>
Yönetim hakkında yaşanan talihsiz olaylardan hepimiz dolayı mutsuzuz.
Abi öyle büyük bir
Falan.
No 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 no. Wait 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 wait.
Az önce dünyanın en korkunç sokağından geçtik.
Oğlum sokaklarda kimseler yok.
Avrupa'da yaşanmaz. Avrupa'da yaşanmaz.
Ciddili kimse yok.
Saat 9, upuzun bir sokak, kimse yok. Depresif depresif yürüyoruz.
Sokak lambalarını kontrol etmeye devam ediyoruz. Hepsi açık mı diye. Şu ana kadar iyi gidiyor.
Club'lar da böyle bitmiyordur değil mi?
Adam işini iyi yapıyor bence. <laughs>
Böyle sanki Amerikalarda club'lar ışık sürüyor da Avrupa'da hep varmış gibi hissediyorum ben ama
Avrupa'da hep var.
Şu an
Avrupa'da 3'te başlar.
Kadir'e leke çıkarıcı almak için DM'e gidiyoruz. Umarım kapanmaz.
var şey meme var ya, Amerikalılar yatağa gidiyor.
9'da kapanıyor. Oha, Eiffel Kulesi yapmışlar lan çakma.
O dediğimiz bacanak ya.
Orası çok kaliteli.
Kaydediyoruz arkadaşlar.
Oteli de göster, oteli göster.
Oteli göstermen lazım. Oteli geçtik.
Dur bekle bekle. Şöyle göstereyim.
Kanka çeviremedim mi kamerayı gerçekten ya?
Arka kameradan göstersene.
Çeviremedim şu an.
Ver.
Hayır.
Nasıl çevriliyor bu kamera?
Kanka şeydeyken çevrilmiyor. Dur bak şöyle.
O çok Editleyeceğim mi sen?
Şu an bu gördüğünüz otel var ya. Şimdi devam edeceğim videoya.
Şimdi ben anlatıyorum. 10 sene sonra Prag'a geliyoruz aynı ekip. Havaalanından limuzinle bu otele geliyoruz.
Kadir ödüyor.
Gördüğünüz otelle.
Limuzin masraflarını ben ödüyorum.
Full de full.
Şuradaki tekneyi kiralıyoruz.
Yok, tekne olayında ben yokum.
Tekne yok kanka.
Ama bu otelde kalıyoruz.
Orayı Yasir ayarlıyor.
Kanka ben de size bir yemeklerde benden çok sağlam bir
Yemekler
Oo.
yemek yedim abi.
Yasin'den. Ama otel masrafını herkes kendisi ödüyor ve
Kanka bir pizza yediririz.
Oteli <laughs> o zor oldu
herkes manitalarla geliyor.
Tamam o kanka.
kanka. O zor oldu.
O zor, tamam, o
Ne
Tamam o
biraz iptal.
olur,
biraz fazla oldu.
Orası iptal.
ne olur pizza yemeyelim.
<laughs> Pizza yiyeceğiz kanka,
Ne olur pizza yemeyelim.
Sen en iyisini yiyoruz.
pizza yiyeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Bugün yeni kalktık. Vlog açmayı unuttuk. Şimdi dünyanın en dar sokağına gidiyoruz. Sonra Prag Kalesi. İlk sonra kilise.
Oğlum dünyanın en bokudan şeyi. Dünyanın en dar sokağına şu an gitmiyoruz.
Kiliseye gidiyoruz.
Gitmiyor muyuz?
Yanlış yapıyorsun kanka.
Ya neyse ne ya.
10.30'da
Kiliseye gidiyoruz şu an. 10.30'da açılan bir tane kilise varmış. Şöyle gidiyoruz.
Çok şu an açıldı.
Dün akşam oda çekmeyi unutmuşuz odayı.
Odayı da çekeriz ya.
Bu akşam odayı çekeriz.
Odaya çekmeyeceğiz.
Az önce de çok güzel bir şeye denk geldim.
Onu çektim, onu eklerim bile ha.
Tamam.
Böyle her tarafından sürprizler çıkan manyak bir şehir.
<laughs> Sürpriz.
<laughs> Sürprizler. Ayakkabı fiyatlarına baktık dün normal şeylerde, AVM'lerde. Ve Türkiye'yle hemen hemen aynı fiyatlar.
Yani hiç beklediğimiz gibi bir indirim yok.
Umarım outlet'te daha indirimler vardır.
O kadar da bavul falan getirmiştik. Bomboş kalacak bavul.
Kanka zaten şu anda 12 kilogram oldu bavul, o yüzden.
Şu an çok önemli bir andayız Hristiyanlar için. Ayın ilk pazarı ve saat 12.
Onun için 5 dakikadır çan çalıyor.
Tam 5 dakika boyunca çan çalıyor.
Şu anda bu son çalışı muhtemelen. Şurada bir gördüğünüz kilisenin Yasir söylemişti. Neydi? Mimarını mı öldürmüşlerdi buranın?
Mimarının gözünü kör etmişler bir daha yapamasın diye. Mimar da intihar etmiş.
Böyle güzel bir şey.
Kaynak Yasin Kurban 2025.
Aynen öyle.
Yakında tarihi hikayeler
Gelin şu kiliseye girelim.
Git bak kardeşim istersen.
Tam saatlerde havariler çıkıp halkı selamlıyor.
Onu da yardım bak. Bu da konferans. Hadi göreceğiz hadi. Hadi göreceğiz.
Bunu göreceğiz.
Oğlum 2 gündür Prag'dayız. Her saat kaçırdık yani. Ben üçüncüyü almayı düşünüyorum şu an.
Eggnog? Eggnog ne be? Şu an Prag'ın ünlü tatlısından yiyoruz. Chimney cake. Ben kazıklandım, kötü aldım.
Nasıl?
Bunlar iyisini aldım. Güzel mi?
Mükemmel.
Şimdi kek tadı almıyoruz. Dondurma sadece.
Evet.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Kafka'nın heykeline geldik.
4 dakika sonra bu gördüğünüz baş hareket edecek.
Bekliyoruz.
Ha, ben merak ediyorum. McDonald's'a nasıl
Yasir sürekli aç. Şöyle bakıyoruz dükkanlara.
Local bir şey yok ki.
Herkes çekiyor gördüğünüz gibi. Böyle mi dönüyormuş? Ben tek parça dönüyor zannettim. Kanka bir saatten fazla döndü bence. Başladı mı? Burası söylediğimiz astronomik saat. Başlangıcında bu pencereden İsa, bu pencereden de havarileri çıkıp halkı selamlıyorlar.
Az önce bir McDonald's gömdük. Yani onlar gömdü, ben de Vietnam Spring Rolls yedim.
85 krona çok iyi.
Güzeldi.
Farklı şeyler. Bugün yediğimiz bir kaçıncı öğün bu?
Kanka bayağı yedik. Bayağı yedik.
Çok çok yedik.
Beyler bayağı yedik ya. Evde yedik, sonra dışarıda yedik, sonra bir daha dışarıda yedik. Şimdi bir de üstüne de bunu attık.
Kanka atıştırmalıkları saymıyorum. Donatları saymıyorum.
Tatlıyı da saymıyoruz tabii.
Tamam beyler, astronomik saat geliyor.
Vy jste celý víkend pryč příště.
Aha. İsa nerede ben görmüyorum. Kanka soldaki İsa, sağdaki havarileri. Evet, Prag Kalesi'ne çıkarken yolla mola verdik ve mükemmel bir gün batımı manzarası var.
Bütün şehri izliyoruz şu an.
Evet. Şu taraflar Old Town. Şu Charles Bridge'den geçen şu taraflar Old Town. Biz oradan geldik. Burası köprünün diğer kısmı. Çok güzel.
Kaleye yolculuk. Kanka dedim ya, belki tam saate yaklaştıkça birer arttırıyorlardır belki.
Starbucks mı bu?
Evet, onu içelim. Çok güzel bir Starbucks var. Yorumlar nasıl?
Çok güzel.
İnanılmaz güzel duruyor ya. Baya güzel.
Ya bir selfie mi alsın?
Zorlu bir yoldan geldik. Ama şu manzara.
Ama şu manzara. Oh.
Look at this. Her tarafı detaylarla dolu. İnanılmaz. Prag Kalesi etrafımız da çok güzel. Burası Boğaziçi Kandilli Kız Yurdu. Ama Deniz Araz gördüğünüz gibi sapık. Fotoğraflarını çekiyor. Kanka ambiyans o kadar güzel ki.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Bayıldık. Kaleden şimdi çıktık. Şurada gün batımı var. Bu yoldan gittik, bu yoldan geldik. Kale bu kadarmış. Kale 15.20'ye kadar açıkmış. Bunu izleyen takipçilerinize duyurulur. 15.20'den önce gelin.
15.40.
40 mıydı? Tamam, 20'den önce de gelsinler yani.
Rips var burada.
Bir zahmet.
Şurada ripsler var.
Şu an fine dining yerlerine bakıyoruz.
Rips Zebra. Bura işte Instagram'daki yerde o adamın söylediği yer var ya. Oraya
Tam buraya gidelim.
Gidiyoruz.
Adam işte McDonald's'a falan gitmeyi.
Yasir bize fenasal bir mekan buldu.
İnanılmaz sıra bekliyoruz şu anda.
Bayağı bir sıra var.
Besto Burger.
Aynı aklıma ilk gelen Betro Burger.
Betro Burger.
Abi Betro biraz average'di kanka.
Aynen. Yani çok inanılmaz kaliteli bir yer yani.
Bakıyoruz,
Bak lan 39'dan 46 yaşında.
Evet arkadaşlar, şimdi Prague National Museum'dayız.
Evet, çok güzel bir yer.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi.
Şu an Pantheon'dayız. Göster bir çevreyi.
Bu gördüğünüz statülerin göstereceğim arka kameraya açıp.
Çevre şey tam
Şöyle çok güzel bir roof var. Bu gördüğünüz heykellerin çoğu bronzdan. Kimmiş bu? Ernst Krop diyebiliriz. Böyle. Az önce de girişte Prag'ın geçmişten günümüze yaşadığı değişimi visual olarak göstermişler bir yolda. Eksi bilmem kaç milyar yıl önceden günümüze kadar. Orası da güzeldi.
Burada ne var?
Bak ametist. Bileklik. Benim bileklik.
Ametist bak. Evet arkadaşlar, şu an Prague National Museum'un en üst katındayız. Burası gördüğünüz gibi tüm şehir manzaralarını içeren çok güzel bir kat. Prag şehir müzesi de çok güzeldi. National Müze çok güzeldi. Fosiller var. Geçmişten günümüze anlatılan bir geçit var. Vesaire, bayağı güzeldi. Verdiğim en iyi 200 kron burası. Manzaralar çok iyi. Öyle. Yani buraya puanı kaç Deniz?
10 üzerinden 8.7.
Ben buraya bir 10 üzerinden 9 veririm. Temizinden 9. Gezdiğim müzeler arasında. Central Park'tayız. Çok güzel bir manzara var. Burası Prag 2'ye girişimiz. Prag 1'den ilk defa çıktık yani. Charles Köprüsü'nün içinde de çıkmıştık ama o zaman sadece kaleye gittik. Şu an Prag 1'den Old Town'un alt kısımlarına doğru geldik. Burada mükemmel bir kilise var. Şu an gerçekten Prag dışına geldik ve burası gerçekten köy gibi. Şimdi outlet'e gidiyoruz. Ucuz outlet'lerde. Prag'ın en güzel outletlerinden birine geldik Yasir Körbün sayesinde.
<laughs>
Şurada oturuyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gel şimdi Nike'a falan bir yerlere baktık. Şeye baktık. Tommy'ye baktık.
Nike çok ucuzdu ama çok yoruldum ya.
Nike çok ucuz.
2 saattir Nike'dayız. Bir de ayakkabı alacaktım. Bilemedim. İçimde kaldı.
Bulamadım. Ya fiyatlar iyiydi yine de.
İşte Dunk
Çok fazla seçenek yoktu.
yani aynen model çok çeşitli değil. 2000 liraydı işte.
Daha gezmediğimiz bayağı yer var. Onlara bakacağız.
Bu şeyler buluruz herhalde.
Bir de acıktık ve otobüsü kaçırmamamız lazım.
Evet. Dertlerimiz büyük aslında. Bir de aldığımız şeylerin en son bir şeyini yaparız. Gösterimine. Prag'da ne kadar aldık? Türkiye'de ne kadardı? Bak konsept.
Aynen öyle. Prag'da bir günde kaç para harcıyoruz?
Aynen, çok para harcıyoruz. <laughs> Çok para harcıyoruz. Hepsi Yasir'e borç. Yasir'e 1200 kron borcum var.
Ödemeyeceğim.
Ödemeyeceğim. Evet, şimdi Georgian Traditional Fine Dining'e geldik.
Georgian bread'ler var.
Kadir yine çok fine dining izledi, onu üzmedik.
Yani
Kadir fine dining, mine
Yine
fine dining
dining.
bir fine dining.
param kalmadı ki, param yok, param. Fine dining.
Ne diyorsun oğlum? Sen demiyor muydun fine dining, tutturdun fine dining diye?
Biraz fine dining'e çok para verdik.
Sen her yerde fine dining yapıyorsun.
İlk defa worth olmayan bir şey bulduk. Şu şaşlık 400 kron.
Fena sikildik ya. Umarım Türkçe biliyorlardır da halimize falan anlarlar.
Şu da 90 kron var ya, şu hayatımda içtiğim en <laughs> şey.
İnşallah bizimkidir gün.
Evet beyler, şimdi gün özeti yapıyoruz.
iPhone
iPhone 15 almayın, 14 Pro alın.
15 alınmamalı.
iPhone 15 aldık hepimize birer tane.
Aprikot.
Evet.
Outlet'te çok ucuzdu.
<laughs> Ve herkese öneririz beyler.
Herkes iPhone 15 çekti.
Onun dışında aprikot.
400 lira mıydı?
400 TL.
450 indirimliydi, evet.
Aprikot.
Ya 1700'e 3 tane Nike tişört üstüne ayakkabı aldım. 1700 TL'ye.
Kanka ben 1000 kaç harcadım? 2500 harcadım. Bir Nike Sweat, iki tane Puma ayakkabı.
Ben bayağı harcadım.
2500 lira.
Ben 6400 kron harcadım.
Oğlum Nike'dan da tişörtlerim var.
Bir tişört, bir ayakkabı aldım.
Ha tam o da 500 lira işte. 3 beni tabi.
Oo.
Oğlum çok çok oğlum çok harcadım.
Yusuf var ya o Yusuf svetlendi zaten.
Yusufi.
Kanka Gürcü ekmeği de aldım.
Svet kaç krondu svet?
Sweat Meuti.
700 kron falan işte.
O zaman o sıkıntı değil.
Bir şey diyeceğim.
Benim ayakkabılar 800'den 1200'den 2000 kron net.
Ben sana daha ilginç bir deal söyleyeyim. 10 tane Gürcü ekmeğiyle bir ayakkabı alırsın.
O 1500 ayakkabı.
10 Gürcü ekmeğini az.
Oğlum gerçekten çok kötü lan.
Ben 10 Gürcü ekmeğini tercih ederim.
Gürcü ekmeği de şu kadar bir şey.
Abi 10 euro 70 yerine mi?
10 Gürcü.
Sonra Outlet'ten geldik, bir şeyler almıştık.
Doğru.
Bir Gürcü restoranına girdik.
Aprikot diye bir mekana gittik. İnanılmazdı. Kesinlikle gidin.
Aprikot diye.
Aprikot'a kesin gidin yani.
Ortalaması 4.
Kesinlikle gitmeyi sikildik, domalttılar amına koyayım.
Şu şakşak mıydı ne şakşak?
Şakşakçı, evet şakşakçı vardı kanka.
Ne aldık? <laughs>
Ortalaması 4.9'du.
Şakşakçı sikildi bizi.
Biz de bastık 5 oldu. Müthiş bir yer. 5'e tamamlandı artık. Kesin gidin.
Tamam.
Ama şimdi yalan
Şimdi de
Gideceğiz.
yok.
Flixbus'ımızı bekliyoruz.
Flixbus'u bekliyoruz.
Geldiğimden beri yediğim en lezzetli şeydi bu.
Bak şeyi göster. Prag tren istasyonunu göster.
Öyleydi abi.
Burası şöyle göstereceğim. Burası Prag tren istasyonu.
Kendime Kolombiya mont aldım. Sadece 350 kron.
Evet.
O 12.000 Turkish lira.
Türkiye'de 12.000 lira. Biz burada 300 kron.
Ama burada 350 kron.
Evet, tax refund yaptılar, bedavaya geldi hatta.
Bende zaten vardı. Bedava.
<laughs> Global Blue da yaptık.
<laughs> Hiç benim.
Hatta Türkiye'dekini de ucuzlatmaya karar verdiler. 6000 lira da cashback atacaklar Türkiye'deki için.
İşte öyle büyük bir yerde yaşıyoruz şu anda. Birazdan gideceğiz ona.
Bir daha Prag'a gelin. Prag Outlet, Fashion Outlet.
Evet.
Prag mükemmel bir yer ya. Prag sevdik Prag'ı.
Kadirkan Erbas 10 kodunu kullanırsanız %3 teksiri alabilirsiniz.
Bir kere aldıklarımız sadece şunlar bile ben, Kadir ve Yusuf'un eseri. Yani şu ooo dolu.
Burada kutu açılışı yapacağız. Kutu açılışı yapacağız.
4 ayakkabım var. 5 tanem var. 2, 4, 5 ayakkabı.
5'e 6 6 oğlum.
6 aldık, 5 burada var ama.
Evet.
5 burada var.
5 burada var.
6. nerede?
Deniz
Ben iki tane aldım. Deniz bir tane aldı. Yusuf iki tane aldı.
Ben de iki tane aldım.
En ucuz
Oğlum iki ayakkabı ne?
En ucuzu ben aldım beyler.
en ucuz Yusuf aldı. Tamam kapalı Yusuf, daha ne çekeceğiz ya?
Sandal bey.
Yasir'in bana bayağı borcu var. Buradan kanıtlıyorum. Kanıtlar var.
150 krono tam tamına, bir kuruş fazla değil, bir kuruş az değil.
Hayır. Tam onun sonuna sıfır ekliyorsunuz. 1500 frank.
Tamam bu kadar mı?
Hayır.
5 kuruş fazla verme.
Hayır.
Bitti kanka, bitti.
Daha da var. Daha da var.
Hayatta vermem.
Bitmedi.
Bir kuruş fazla yaz buraya. 1500 krona bitti benim borcum. Bitti abi.
Böyle şerefsizlik olamaz.
<laughs> Bugün bitti benim borcum. Hadi.
Ayakkabısını vermeyeceğim ki.
Sonra <laughs> oğlum öyle kalsın sen de.
Ayakkabısını ben <laughs> odama eve götüreceğim. Götüreceğim kanka.
Peki.
Yo, ben çekiyorum.
Tamam. Sarayı sarayı sarayı.
Saray beyler saray. Oğlum şurası artı 0 euro sadece. Panoramik view.
Umarım ışık yeterse yüzümüz gelmez sabah akşam. Uyuruz biraz.
Kanka siksem yemeyiz burada da yani güzel olacak olacak. Burada izliyorlar.
Güzel.
Deniz sağ olsun burayı beleşe aldı bize. Şeyden Flixbus'un sitesinden ve yanımızda bakın saray var.
Ben Viyana'daki Airbnb'yi alacağım. Oraya bence Airbnb
Buraya mı gezdik lan?
Ne diyebiliriz kardeşim?
Peki kanka konfora kaç veriyorsun?
Konfor çok iyi şu an. Şu an fazla iyiyiz.
Bence de. Yani ben bu otobüse kaç euro ödediniz bu otobüs?
Kanka 600 TL falan.
Yani aynen 600 liraya bayağı iyi şu an.
Normal ülke değiştiriyoruz kanka. Buradan.
Kanka ben Bursa'ya daha pahalıya